Bismillahirrahmanirrahim. Seyda'nın Menhecül Kasid adlı kitabını okuyoruz. Daha mukaddimesidir. Şimdi mukaddimeden dedik bu kitabın asli ihyadır. Onu İbnül Cevzi Minhacül Kasid adlı eserinde özetlemiş, ihtisar etmiş. Sonra İbnül Cevzi'nin Minhacül Kasid'ini de Mekdisi, şimdi diyeceğiz, Mekdisi onu Muhtasaru Minhacül Kasid'inde ihtisar etmiş. Seyda da Muhtasaru Minhacül Kasid'inin de Menhecül Kasid'i çıkartmış. İşte o sıralamayla devam ediyoruz. Onun için diyor Sümme ca'e Şeyh Ahmed bin Abdurrahman şeyden sonra, İbnül Cevzi'den sonra. İbnül Kayyim el-Cevziye değil bu, biliyorsunuz. Bu İbnül Cevzi o eski alimlerdendir. 590 kusurdur. 600'e yakındır vefatı. 600'e çok yakın. Şeydir. Yani o İbnül Kayyim'den çok öncedir. Onun için tabi o Minhaj-ı Kasid'in de meşhurdur kitabı zaten. Ondan sonra Sümece Şeyh Ahmed bin Abdurrahman bin Kuddame el-Makdisi. Sonra İbn Kudame ismi yani bu lakable meşhurdur. Makdisi ile meşhurdur İbn Kudame. O geldi. Festatale muhtasere İbnül Cevzi. O da İbn Cevzi'nin muhtasarını uzun gördü. Yani addehu tavilen. Ve ra'a ve gördü ki ennel ümmete fi asrihi, yani kendi çağında ümmet, İslam ümmeti, İslam topluluğu bihacetin ile kitabin terebbeviyyin hulukiyyin muhtasarin yaktasiru ala nikayetil ihya vel minhac. Bunu gördü. Dedi ki ümmet, yani İslam ümmeti topluluğu kendi çağında muhtaçtır. Bir hacetin muhtaçtır. İla kitabin terabbevi, yani eğitici bir kitaba ihtiyacı var ümmetin. Huluki, ahlakla ilgili, muhtasar ve kısa, yaktasiru ala nikayet ihya vel minhac. Minhac ve ihyanın özüyle yetinecek bir muhtasar kitap. Onların özü, nikayesi. Fehtasarel minhace, o da kalktı İbn-i Cevzi'nin minhacını özetledi. Fi kitabil ma'ruf Muhtasaru Minhacil Kasidin. Muhtasar Minhacil Kasidin olarak bilinen kitabıyla bunu ihtisar etti. Kâle fi mukaddimeti muhtasari ba'del hutbe. Tabi İbn-i Mekdisi, İbn-i Kudam el-Mekdisi kendi bu kısalttığı, yani bu muhtasarının mukaddimesinde, ön sözünde hutbeden sonra diyor. Yani hutbe biliyorsun hamddir, salattır, ondan sonra senadır, Resulullah'a salattır. Onlar bittikten sonra, hutbeden sonra onun için diyor ve ba'd dedi. O hutbeden sonra dedi fe inni kad kuntu, yani Makdisi'nin bu muhtasarını nasıl yazdığını Seyda onu buraya almıştır. Diyor Makdisi dedi, Makdisi dedi ki ve ba'd, yani hamd, salat, besmeleden sonra fe inni kuntu vekaftu merreten ala kitab Minhacil Kasidin.
Bir gün diyor ben Minhacul Kasidin kitabını gördüm. Yani ona vakıf oldum. Onu buldum, gördüm. Bu peki Minhacul Kasidin kimin kitabı? Li Şeyh'il İmam Alim el Evhad Cemaluddin İbnül Cevzi. O imam yani muktedâ bihi ittiba edilen alim, büyük alim, tek kendi alanında Cemalüddin lakabi yani dinin güzelliği İbnül Cevzi ile biliniyor zaten rahimehullahu teala. Onun bu kitabını gördüm diyor bir gün. Feraeytuhu min ecellil kütüb ve enfaiha ve ekteriha fevaide. Baktım ki bu kitap yani kitapların en büyüğü, en faydalısı ve yine istifade açısından, fayda açısından da en çoğu olduğunu gördüm. Baktım yani kitapların en iyilerindendir. Fehasala indi bir mevka. Bende bir yer edindi. Yani benim yanımda yani onu beğendim. Fehasala indi bir mevka yani benim yanımda bir yer edindi. Yani ben onu beğendim. Ve ragibtu fi tahsilihi ve mutalaatihi. Onu tahsil etme, ona bakma, mutala etme isteğim, arzum oluştu. Felemma teemmeltuhu thaniyen ikinci defa baktığımda vecedtu fevka ma kana fi nefsi. Baktım ki daha önce benim onun hakkında olan kanaatimin de üstündedir. Yani daha fazladır. Lakin ra'eytu kitaben mabsuta. Ancak baktım uzun bir kitaptır. Fe ahbebtu en uallika minhu hada'l muhtasar ellezî kad ihteva ala ekser makasidihi ve ecelli muhimmatihi ve fevaidihi. Fe ahbebtu istedim ki en uallika minhu ondan bağlayayım yani çıkartayım. Hada'l muhtasar bu kısa kitabı ellezî kad ihteva ala ekseri makasidihi bu kısa kitap ki onun maksatlarının çoğunu amaçların çoğunu kapsar, ihtiva eder. Ve ecelli muhimmatihi önemli olan meselenin en önemlisini yani en büyüğünü toplayacak yani ihtiva eden bir muhtaseri çıkartmak istedim. Ve fevaidihi ve yine en önemli olan faydalarını siva ma zekere fi evvali mesaile zahireten teallaku bil furu'. Sadece yani talik etmek istemediğim yani çıkartmak istemediğim, ihtisarda zikretmek istemediğim siva ma zekere fi evvali. Kitabın başına zikrettiği bazı şeyler. O bazı şeyler de ne? Min mesaile zahire bazı açık meseleler teteallaku bil furu' fıkhi fer'lerle ilgilidir. Yani furu' fıkhla ilgilidir. Yani namaz gibi, abdest gibi o konularla ilgili olan onların dışında en önemli faydalarını ben topladım. Fe inneha meşhuretun. Niye peki bu yani fer'i konularla ilgili fıkhın furu'uyla ilgili olan meseleleri ben onu şey etmedim, onu ihtisar etmedim? Çünkü o mesele zaten meşhurdur fi kütübül fıkıh el mustafide beynen nas. İnsanlar arasında yaygın olan fıkıh kitaplarında zaten bunlar meşhur. İdil maksudu minel kitap gayru zalik. Şimdi ama kitabın amacı bu değil zaten. Kitabın amacı daha fazla ahlaktır, şeydir, bu şeyde üzerinde yani zikirdir, insanı iyi bir Müslümanlık üzerine eğitmektir. Kitabın amacı o. Yani furu'ul fıkıh değildir. Onun için ben onu ihtisar etmedim.
Bu intaha, yani bu kendi şeyle ilgili, kendi ihtisarıyla ilgili İbn Kudame el-Makdisi'nin dediklerini de Seyda burada nakletti. Sonra Seyda diyor. Diyor muhteseru İbn Kudame. İbn Kudame'nin muhtaseri hada, yani bu muhtasar, yani şeyden aldığı, Minhacul Kasid'den aldığı ve in lem yukteb lehu minel intişari vel kabuli fil evsatil ilmiyeti ve terbiyeti akibe telifi ve ba'dehu bi'usurin ma huve cedirun bihi. Bir de işte tercümesi zor oluyor ha. <laughs> Ve in lem yukteb lehu minel intişari vel kabul, ne kadar yani yaygınlık açısında, kabul açısında ilmi çevrelerde, evsat-ı ilmiye ilmi çevrelerde ve terbiyye eğitim çevrelerinde akibe telifihi ve ba'dehu, yani telifinden hemen sonra ve ba'dehu bi'usur, ve telifinden çağlar sonra ne kadar ona yani şey olmadı, yani ulaşmadı, ma huve cedirun bihi, ona layık olan konuma ulaşmadı. Yani ona yaygınlık ve kabul açısından yazılmadı, yani ona yazılmadı, yani o şey ona görülmedi. Yani o kabulü görmedi. Yani ona layık olduğu konumu bulmadı. İlla yani o şey asli gibi mesela şey olmadı. Söyleyeyim. Yani mesela yayılmadı. İnsanlar
Rağbet görmedi.
İlmi çevrelerde mesela şey olmadı, kabul görmedi. Yine eğitim çevrelerinde kabul görmedi. Hem hemen telifinden sonra ve telifinden asırlar sonra da yani şey oldu, hak ettiği konuma ulaşmadı. Ne kadar ulaşmadıysa da illa ennehu kad tehavvele fi asr ittiba'e, ancak matbaa çağında dönüştü ilel kitabil vahid fi babi. Kendi konusunda tek kitap haline geldi. Yani artık bir kabul buldu. Ve sifril ferid fi rihabihi, ve yine tek kitap oldu. Yani sifir kitap manasında da kullanabiliyorsun. Kemetel himari yahmilu esfaren. Fi rihabihi, yani kendi şeyinde, kendi ortamında. Fe'tarafe bi fadlil ulema muhakkikun. Böylece tahkik ehli olan alimler onun faziletini itiraf ettiler. Yani büyük bir kitap olduğu, iyi bir kitap olduğunu. Ve avvele aleyhi el murabbun el mutehakkikun. Yine tahkik ehli, eğitici olan kişiler ona dayandılar, ona itimat ettiler. Fekelle mektebetun min mekatibil ulema vel murabbin lem tehtevi aleyhi. Yani bu çok, yani ister öğretmenler olsun, alimler olsun, ister terbiyeciler olsun, eğiticiler olsun. Yani onların şeylerinde, onların kütüphanelerinden çok az kütüphane onu kapsamadı bu kitabı. Yani çok az kütüphanelerde bulunmadı. Yani alimlerin ve eğiticilerin hepsinin kütüphanelerinde, yani kütüphanelerinde bulundu neredeyse. Yani bulunmadığı yer, bulunmadığı kütüphaneler çok azdır. Fekalle mektebetun lem tehtevi aleyhi min mekatib ulema vel murabbin. Takdiri budur. Ve nedere Kalbun min kulubi kasd tariqillah lem yasbu ileyhi. Yani Allah'ın yolunu kast eden kalplerden çok az kalpler ona meyil etmeyen oldu. Yani ona meyil etmeyen çok az kalpler oldu. Neredeyse bütün kalpler, bütün gönüller ona kaydı. Ve hâzâ yedullu ala zevkul ulemâ el-muasirin el-murhif fi husni intiqaihim lil kutubin nafi'ati lil umme elleti tuethiru ala vaki'iha ve masiriha. Tabi bu da yani alimlerin içinde bunun yer edilmesi, bu kitabın böyle yer edilmesi buna delalet ediyor. Yedullu ala zevkul ulemâ el-muasirin, çağdaş alimlerin zevkine delalet ediyor. O şiddetli olan zevk fi husni intikaihim, yani güzel seçimde lil kutubin nafi'atil ümmeti, ümmete faydalı olan kitapları seçme açısında, yani onları intika seçmektir. Elleti tuethiru ala vaki ve masiriha, ümmetin hem pratiğine hem de ümmetin varacağı yere etkileyecek öyle faydalı kitapları seçme konusunda yani alimlerin ne kadar şey sahibi oldukları, zevk sahibi oldukları bu ona delalet ediyor. Vel kitabu bima ihteva aleyhi min niqayetil kutubi terbeviyye el mu'temede lil umme. Kitap bima ihteva aleyhi min niqayetil kutubi terbeviyye el mu'temedeti lil ümmeti. <clears throat> Evet. Kitap ümmetin, ümmet yani ümmet tarafından itimat edilen, ümmet tarafından itimat edilen bu eğitimle ilgili kitapların zübdesinden, yani onların şeyinden, özünden gelen, yani bu terbiyeyle ilgili kitapların özünden gelen o meselelere ihtiva ettiği için ondan dolayı yani o ba sebebiyedir. Vel kitap bisebebi ma ahta aleyhi bi nikatil kutubi terbiyel mu'temede lil ümme. Yani ümmet için itimat edilen eğitimle ilgili kitapların şeyinden, yani özünden, özünü ihtiva ettiğinden dolayı, yani o sebeple ve bima taavre aleyhi min cuhudi haulâil eimmetil kibar en nevabıg, bu büyük ve çok zeki alimlerin çalışmaları onun üzerine nübetleşe geldiğinden dolayı, yani mesela İmam Gazali çalışmış ilk başta, ondan sonra İbn Cevzi ihtisar ederek yine çalışmış, ondan sonra Makdisi çalışmış, ondan sonra Seyda da çalışmış. İşte bu sebeplerden dolayı ve tenavabehu min amali ulaikel murabbin el izam, yine nübetleşe bu şey olan, yani bu kitabın la ilgili gelen min amali ulaikel murabbin el izam, o büyük terbiyeci alimlerin, yani eğitici alimlerin çalışmalarından, işte kitap bu sebeplerden dolayı cedirun bihâde takdir ve haber odur. Cedirun bihâde takdiri vel inaye. Bu takdire ve yani bu öneme şayandır. Ve hakikun bihâdel ihtimam ve ziyade, yine bu öneme layıktır ve daha fazlasına da layıktır.
Anlaşılıyor mu biraz Mela Ramazan?
Belê Seyda.
Ya dirêj in, cümle wê dirêj in, tercüme wan zor e.
Wele Seyda, va çi de çin pir nemaye, em îdare bikin.
Hûn îdare bikin artık. لكن الأمة الإسلامية, ancak İslam ümmeti, yani İslam topluluğu, بما ابتليت به من الأمراض الفتاكة التي أبعدتها عن ربها وأقصتها عن دينها ومنهج نبيها وشغلتها بدنياها وشهواتها لم تعد ترغب في قراءة الكتب التي فيها شيء من التطويل. Ancak ümmet topluluğu, ümmet, İslam ümmeti, İmam Çiftçi dibêje çi? Yalla bir beçilemez. Ümmet, İslam ümmeti, İslam topluluğu بما ابتليت به ya من الأمراض الفتاكة. O yıkıcı yani ona başına gelen yıkıcı hastalıklardan dolayı. Yani onunla imtihan edildiği, yani ümmetin başına gelen o yıkıcı hastalıklardan dolayı التي أبعدتها عن ربها. O yıkıcı hastalıklar burada ahlaki hastalıklardır. Yani dinden uzak olma, İslam'ın emir ve yasaklarından uzak olmadır. التي أبعدتها عن ربها. Yani o yıkıcı hastalıklar ki ümmeti Rabbinden uzaklaştırdı. وأقصتها عن دينها, dininden onu yine aksadandır, uzaklaştırdı. ومنهج نبيها, kendi peygamberinin metodundan uzaklaştırdı. وشغلتها بدنياها وشهواتها, ve onu dünyasıyla ve nefsin arzu ve istekleriyle meşgul etti. İşte ümmetin, İslam ümmeti bu sebeplerden dolayı لم تعد ترغب في قراءة الكتب التي فيها شيء من التطويل. Neredeyse onlarda biraz uzun olan kitapları okumaya neredeyse şey etmiyor. Yani okumak istemiyor. Yani şeyde geçmiyor. Yani ona dönmüyor. ولا سيما إذا كانت محتوية على الدقائق الدقيقة لأمراض النفس وطرق علاجها وتربيتها التي هي بمراحل عن الرغبة في معرفتها. Bêje çi? He?
Derse pirsin. Link out seyda?
Bêje jê re. Dedik ümmet yani bu hastalıklardan dolayı o yukarıda بما ابتليت'ten o iki şey, o iki parantez içine aldı. Bu hastalıktan dolayı لم تعد ترغب في قراءة الكتب التي فيها شيء من التطويل. Yani neredeyse biraz uzun olan kitaplara dönüp bakmadı ümmet. Yani dönüp bakmadı, okumak istemedi. ولا سيما إذا كانت محتوية على الدقائق الدقيقة. Özellikle eğer o kitaplar çok ince incelikleri kapsıyorsa لأمراض النفس, nefsin hastalıkları için وطرق علاجها ve nefsi tedavi etmek için وتربيتها onu eğitmek için التي بمراحل عن الرغبة في معرفتها. Tabi bu şeyler ki yani bu ince meseleler ki yani ümmetin onları bilmesi isteğinden çok uzaklar. Yani ümmet onları öğrenmede, onları bilmede o istekli olmak konusunda yani merhaleler var. Onunla ümmet arasında merhaleler var. Ümmet onlardan uzaktır. Yani biraz evet.
Yani bu kitap işte bu kitaplar yani içinde bu şeyler olan, bu ince meseleler olan, özellikle nefsin hastalıklarıyla ilgili ya da bu hastalıkları tedavi etme konusuyla ilgili ya da nefsi eğitmekle ilgili işte bunları daha daha fazla okuma ihtiyacı ümmet duymadı. Öyle duymuyordu. Öyle bir duruma geldi. وأصبحت بأمس حاجة إلى الكتب المختصرة التي تشتمل على نقاية النقاية ولب اللباب التي تسعفها في إنقاذها من الأخطار العظيمة المحدقة بها التي وأصبحت ümmet oldu بأمس حاجة yani çok ihtiyaç duydu إلى الكتب المختصرة kısa kitaplara. التي o kısa kitaplar ki تشتمل على نقاية النقاية özün özünü kapsayan ولب اللباب yine şeyin yani mesela nikaye daha fazla aromayla ilgilidir. Yani aromanın aroması. Lübbül lübab özün özü. التي تسعفها في إنقاذها ümmeti kurtarma konusunda ümmete yardım edecek. Seyyaretül isaf bu ambulanslara diyorlar. Yani ilk yardımda bulunan yani işte ümmet bu kısa ve özün özünü kapsayan ve ümmeti kurtaracak kitaplara ihtiyaç, çok fazla ihtiyaç duydu. Onu neden kurtaracak? من الأخطار العظيمة büyük tehlikelerden المحدقة بها onu kapsayan yani onu kuşatan التي كادت تأتي عليها وتصل شفتها yani o büyük tehlikeler ki neredeyse ümmeti yok ediyor ve onun kökünü kazıyor. تلك الكتب التي يخف وقعها على الجيب وعلى اليد وعلى العقل والقلب. Yani o bu yani çok kısa olan kitaplar da yani o kitaplar ki يخف وقعها على الجيب yani cepte taşıması kolay olan, elle tutmak kolay olan, akılda yani onları ezberlemek, akılda tutmak kolay olan, kalpte onları yine tutmak kolay olan kitaplara ihtiyaç duydu ümmet. ومع ذلك يقوى تغلغلها في أعماق القلب وسويداء القلب. Tabi böyle küçük olmasıyla beraber, küçük olmasıyla beraber bu kitaplar yani o özün özü olan kitaplar يقوى تغلغلها في أعماق العقل aklın derinliklerinde etkisi olacak. وسويداء القلب yine kalbin en şeyinde en derin şeyinde ortasında yine şey olacak. Yani tesiri olacak böyle bir kitaplara ümmetin ihtiyacı oldu. وأقرب الكتب إلى ما وصفته ما كان نقاية النقاية لمثل كتابي منهاج القاصدين وإحياء علوم الدين ولبا للبابهما. وأقرب الكتب إلى ما وصفته bu özelliklerini söylediğim kitapların en bu özelliklere en yakın olan kitaplardan en yakın olan ما كان budur. Yani ma'yı haber yapmış. ما كان نقاية النقاية özün özü olan kitaplar. Neyin özün özü? لمثل كتابي منهاج القاصدين وإحياء علوم الدين. Ve evet. Yani Minhacül Kasidin ve İhya Ulumuddin'in benzeri kitapların özü olanlar ancak bu söylediğim vasıflara onlar yakındır. ولبا للبابهما ve onların özüne yine öz olan.
Femin ecli zalike, bundan dolayı ra'eytu en ehtasire, ben de kısaltmak istedim. Muhtasare Minhacul Kasidin, Minhacul Kasidin'in muhteserini, yani İbn Kudame'nin muhteserini. Ve ektasire minhu alen nikayeti vel. Ben de sadece onun aroması ve en özü neyse onunla yetinmek istedim. Seyda diyor. Ve kad veffakani Allahu Teala ila ihtisari. Allah onu ihtisar etmeye beni muvaffak eyledi. Fi nahvi rub'i hücmihi fi qarib min arba'ati eyyam. Yani kendi hücmü şeyin yani dörtten birisi kadar. Yani o kitabın hacminin dörtten birisine şey ettim. Birisinde ihtisar ettim. Fi qarib min arba'ati eyyam, 4 güne yakın. 4 gün içinde, yani 4 güne yakın bir zaman içinde onu dörtten birisi durumuna getirdim. O şekilde ihtisar ettim. Ve kad caa fadlillahi ve keremihi, Allah'ın fazileti ve keremiyle kitap ortaya çıktı. Ala ma yenbeği, ala ma yubtaga ve yuram. Yani istenilecek şeyde ve kast edilecek şekilde. Tümme adaftu ileyhi idafat. Sonra bazı eklemeler yaptım. Terfa'u min kadrihi, onun değerini daha da yüceltecek. Sadertu gayrel ahadithi minha, hadislerin dışında o benim eklediğim kısma onların başında bi kavli akulu, akulu getirdim. Ama tabi hadisler, bazı hadisleri de eklemiş Seyda ama onlarda akulu dememiş. Yani hadise akulu denilmez. Onun için hadislerin dışında eklediklerimi akulu ile başlattım. Ve harractu ahadithehun nebeviyye, nebevi hadislerini tehric ettim. Ve hazeftu minha ad-daife, zayıf olanları çıkarttım. Ve beddeltuha bis sahihati, ev beddeltu, ya çıkarttım ya da sahihlerle değiştirdim. Ve lem ubqi minel ahadithi zaifeti illa qilleten qalileten, zayıf hadislerden çok az bıraktım. Lealleha la tetecavezu adedel ashab, belki bu yani parmak sayısını geçmez. Nebbehtu ala da'fi mu'zamiha, çoğunun zayıf olduğunu işaret ettim, söyledim. Ve kaddemtu baben niyeti vel ihlas ve sıdık, ve öne aldım niyet, ihlas ve sıdık konusu. Demek ki muhtasarda bu önde değildi. Yani başta değildi. Ben başa getirdim diyor Seyda. Ve lekabtu bi lekabin yekunu simeten aleyhi. Öyle bir isim koydum ona, ona nişan olsun diye, alamet olsun diye. Ve unvanen ala fadlihi, ve onun faziletine de başlık olsun diye, başlık, adres olsun diye. Ve yelfitul anzara ileyhi, ve bakışları ona döndersin diye. O isim de ne? Ve Menhecul Kasid. Onun ismini Menhecul Kasid koydum. Yani Allah'ın yolunu kast edenlerin metodu. Ey kasid, yani Menhecul Kasid, kasid ey şey, kasid tarik Allah Teala. Allah'ın yolunu kast edenlerin menheci Yani onların metodu, onların programı. Vallahu subhanahu ve teala es'el. Sadece Allah'tan diliyorum. Mef'ul yapmış es'ele, hasr için takdim etmiştir. İzâ se'elte fes'elillah. Yani sadece Allah'tan diliyorum. En yenfe'a bihi, bununla fayda vermesini, kema nefa bi usuli, asılleriyle fayda verdiği gibi. Yani Minhacul Kasidinle, Muhtasar Minhacul Kasidin ve İhya'yla. Ve en yuveffikeni ila husni niye, ve iyi niyete beni muvaffak eylesin. Ve husnil amel, ve iyi amele beni muvaffak eylesin. Ve husnel hitam, ve iyi sonuçlara, yani ölürken de iyi bir şekilde Allah'ın huzuruna gitmeyi bana nasip eylesin, beni muvaffak eylesin. Ve en yerzukeni, bana versin el husna ve ziyade. Cenneti ve daha fazlasını, herhalde daha fazlası da Allah'ın cemalıdır. Ama tabi Seyda sadece kendisine dua etmiş. Seyda aslında çok cömerttir ama burada şey etmiş, yani öyle şey etmiş. Yani da diyecek yani en iyisi en yuveffikeni ve iyyakum ve cemi'al müslimin ila husni niyye ve husnil amel ve husnil hitam ve en yerzukeni ve en yerzukena el husna ve ziyade. Tamam. Yani doğru dua, daha iyi dua budur. Seyda böyle yapmaz ama niye bunu yapmış? Yani Suyuti'nin başında bir sürü o diyor niye
4 günde yaptı.
Vallahu yakdi bi rida ve rahme li ve lehu ve li cemi'il ümmet diyor, niye li demiş ve lehu diye sadece ikisine dua etmiş. Bir sürü itiraz ediyorlar şeye, İbn Malik. Yani Seyda bazı diyor ya, diyor el insan, insan insandır. <laughs> İnsandır. Belki niyeti belki yazmamış ama yazacak. Doğrusu odur. Diyecek ve en yuveffikeni ve iyyakum ve cemi'al müslimin ila husni niyye ve husnil amel ve husnil hitam. Onun yerine biz söylüyoruz. Ve en yuveffikallahu iyyana ve iyyakum ve cemi'al müslimin ila husnil niyye ve husnil amel ve husnil hitam ve en yerzukana cemi'an el husna ve ziyade. Yani ziyade de inşallah şeydir. Yani cemalullah'tır. Husna cennettir, ziyade de cemalullah'tır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemden Rabbi olan Allah'a mahsus bütün övgüler. Ve salatu ve selam, salatu ve selam ala seyyidina, Efendimiz üzerine, yani Muhammed Efendimiz üzerine olsun. Ve ona tabi olanlara, Ali Beytine ve ona tabi olanlara daha genel olsun. Ve sahbi sahabilerine ecmain, herkese. Muhammed Salih bin Ahmed el-Gursi, Konya, 7 Zilhicce 1421 Hicri. Allah Celle Celaluhu Seyda'ya da uzun ömürler ve sağlıklı ömürler versin inşallah. Bese.
Amin.
Hûn zanin Seyda.
Ê bes e, em ê li vir bisekinin herhalde. Jixwe way zaten me bi zorê em gihîştinê kê dizanî, îro zaten em dereng man.
Belê Seyda.
Em înşallah wa hêdî hêdî dewam bikin. Ev tabî ev paragrafê wan kusa dirêj in, tercuma wan piçkî ew e. Bi rastî tercuma wan zor e, ancak ew ewqa çêdibe, em çawa bikin. Anladın mı Mela Esad? Yani sen Türk sen varsın burada yani. Yani benim Türkçemden sen anladıysan diğerleri zaten anlamıştır. Ben sana demedim mi sen benden daha iyi Türkçe biliyorsun. Sen böyle Türkçe tercüme edebiliyor musun? Edersin. Yok, kapatalım bunu, dur. Ne yapacağım? Ne yapacağım?